Ya Osman, bırak şimdi Onur Bey falan da. Acaba gidip babamla konuşsam mı artık? Benim içim hiç rahat değil.
Yavrum sen rahat ol. Mahmut amca ben de. Tamam ben gideceğim şimdi konuşacağım onunla. Güzel güzel bizi affetmeye de ikna edeceğim. Ondan sonra düğünümüzü de söyleyeceğim.
Düğünümüzü mü söyleyeceksin?
Herhalde kızım. Senin kocan eşek değil ya yani. Sana da bir gelinlik giydiremeyeceksek.
Ya Osman ya!
Senin Osman diyen ağzını yerim.
Ya artık Osman.
Biz yeni evliyiz.
Ya of Osman, of Osman, hayır ya.
Ne oldu? Boşanalım o zaman.
Lan Şaban! Bu ne lan buz gibi? Git bana kahve getir bir tane.
Hayırdır Mahmut abi? Barut gibisin yine.
Damadın Osman'a mı kızdın yoksa?
Bana bakın lan. Benimle uğraşmayın bak fena yaparım ha. O Osman itinin adı bir daha bu kahvede anılmayacak o kadar. Tamam mı lan?
Tamam abi.
Hayırlı günler babacığım.
Al. İti an çomağı hazırla. Geldi.
Ya bak, kızgınsın anlıyorum. Yani biz de böyle olsun istemezdik ama yani başka çaremiz de kalmadı. Sen bizim büyüğümüzsün. Ver elini öpeyim.
Bırak lan elimi. Şimdi mi aklına geldi lan büyüklüğüm? Yürü git.
Affet bizi be baba. Ya bak, ben yarenime anlı şanlı düğün yapacağım. Yani müsaaden olursa kızın gelinliğiyle çıkacak senin ocağından. Hadi gözünü seveyim yapma hadi.
Ya hala konuşuyor ya. Affetmiyorum lan. Affetmiyorum oğlum. Defol git kahvemden.
Ama bak Yaren çok üzülüyor yani baba. Ya onun hiç mi hatırı yok sende?
Lan yok oğlum yok. Yok hatırı yok. Bunu babasını ezmeden önce düşünecekti. Hadi şimdi bas git kahvemden lan. Lan oğlum defol git lan. Ya Rabbim ya. Ya Rabbim ya. Ya ben ne günah işledim de sen bana bu acıları çektiriyorsun bu dünyada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan Osman. O Osman var ya. Her şeyi Osman iti yaptı var ya. Kandırdı kızımı. Yoksa <laughs> benim yarenim beni bırakıp gitmezdi ya. Ya o beni bırakmaz ya. Yarenim beni bırakmazdı ya. Ulan Osman. Osman şerefsiz. Osman şerefsiz kandırdı kızım Osman. Anam. Yaren. Yaren. Yaren kızım. Yaren.
Sen ha, senin ne işin var burada ya? Ha?
Nasıl olduğuna bir bakayım dedim. Ne bileyim, belki arkadaş istersin.
Ya yok ya yok, arkadaş arkadaş istemiyorum ben ya. Senin gibi arkadaş olmaz olsun be.
Mahmut, gel içeride konuşalım bunları.
Yok ne konuşacağım seninle içeride ya? Sen arkamdan git öyle bir sürü numaralar çevir. Ondan sonra da nikaha gel ya.
Hele bir dur dinle.
Ya yok diyorum ya, dinleyecek bir şeyim yok benim kardeşim. Hadi, hadi selametle. Dinlemiyorum ya. Allah Allah.
İyi günler Mahmut Bey. Müsaitseniz oturabilir miyiz?
Tabii Mümtaz Bey buyurun.
Sağ ol evladım. Bak Mahmut Bey kardeşim. Sebebi ziyaretimiz malum. Bu emrivaki nikahın affedilir yanı yok. Öfkeni çok iyi anlıyorum. Nikah şahidi olduğum için bana da kızgınsındır elbet. Bunu da anlıyorum.
Evet Mümtaz Bey. Sana kırgınım. Yani olacak iş değil. Sen de bunlara uymuşsun.
Melek bir yana ben Yaren'i kendi kızım gibi sevdim. O kadar aklı başında, o kadar kıymetli bir evlat yetiştirmişsiniz ki size gıpta ediyorum. Diğer taraftaysa Osman. Doğrusu onun da sorunları var. Ama ben hayatımda onun kadar temiz kalpli birini çok az tanıdım Mahmut Bey. Bu iki güzel genç birbirlerini o kadar çok seviyorlar ki gönlüm onlara hayır demeye el vermedi. Söylesene Mahmut Bey, kolay mı bu zamanda böyle gerçek bir aşk bulmak? Gazeteler, televizyonlar mutsuz insanların yarattığı korkunç haberlerle dolu. Biz aşkı, sevgiyi yüceltmezsek nasıl mutluluğu bulacağız? Çocuklarımız için en büyük isteğimiz mutluluk değil mi bizim?
Ya tamam orası öyle de yani.
Daha ne o zaman? Osman ailesi için kanını canını ortaya koyar. Çalışır, didinir, Yaren'i el üstünde tutar. Kızın güvenli ellerde Mahmut Bey. En azından bunu bil isterim.
Ya ben o namussuz yüzünden kızımı kaç kere karakollardan topladım. Siz de şahitsiniz Mümtaz Bey. Yani ben bu adamın vukuatları bitmek bilmiyor ki. Ben şimdi nasıl kızımı emanet edeyim bu adama ya?
Osman artık evli barklı bir adam. Beladan uzak duracak. Bunun garantisini ben veriyorum size.
Evet baba. Osman hem mafyadan da ayrıldı. Artık sakin bir hayatımız olacak.
Ya bu Osman belayı bıraksa bela gelir onu bulur. Ben adamı tanımıyor mu ya? Hey.
Tamam mı lan? Yat lan! Yat oğlum yat! Zengin olduk lan. Zengin olduk oğlum. Tamam hadi acele edelim.
Hayvan oğlu hayvan. Ben şimdi gösteririm sana gününü. Lan! Kırarım vallahi kolunu kırarım ha. Al bunu, alın bunu, alın, alın, alın. Alın bunu. Geç. Para, bir dakika para, bir dakika, bir dakika onu cebinde. Abi, bak bu para benim paramdı yani. Herkes de şahit yani. Vallahi ben tam bunu bankaya yatıracaktım yani. Bu herif çaldı benim yani o yüzden. Hiç problem değil. Hiç bunlar problem olacak şeyler benim devamlı yaptığım şeyler artık. Artık erkek olursa Osman koyarsınız, kız olursa Osmaniye.
Bir şans tanısan onlara. Bak hayatta bir tek kızın var. Öfken sonradan pişman olacağın kararlar aldırmasın sana.
Baba ben çok mutluyum. Senden başka da mutluluğumu paylaşabileceğim kimse yok. Beni kendinden mahrum etme. Ben seni üzdüm, sen beni üzme. Beni affet lütfen.
Millet! Mahmut abi, Osman değil mi ya?
Soyguncuları nasıl etkisiz hale getirdiniz?
Şimdi beni yere yatırmışlardı. Ben oradan yangın tüpünü alıp ilkinin böyle kafasına vurmak suretinden etkisiz hale getirdim. Ondan sonra öbürünü de yangın tüpünü sıkaraktan önce bir şaşırttım, sonra vurdum, üstüne kapaklandım. Yangın tüpü hayat kurtarır. Böylelikle de paramı kaptırmamış oldum soygunculara.
Yani para için hayatınızı tehlikeye attınız öyle mi?
O iş öyle değil ya aslında. Ya şimdi ben daha dün evlendim. Daha hani düğünüm bile yapılmadı yani. O para da benim düğün paramdı. Yani şimdi düğün paramı elin itine uğursuzuna verirsem sonra eve gidip ben karımın yüzüne nasıl bakarım yani?
Yani kahramanlığınızın sebebi bu. Düğününüzü yapabilmek için ölümü göze aldınız öyle mi?
Yok ablacığım ben kahraman mahraman değilim. Ama evet yani. Hani karım için, yarenim için yani her türlü ölümü göze alırım yani. Eyvallah, kolay gelsin.
Sence başka söze hacet kaldı mı Mahmut Bey?
Ya tamam ya tamam Mümtaz Bey. Hadi yapın düğünü.
Vay be millet! Hazırlanın, düğünümüz var!